Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Darphane altın sertifikası, gram altın ekran fiyatı, yine fiziki piyasalardaki fiyatlamasına da bir bakacağız. Biraz onstan bahsedeceğiz. Ufak bir dolar Türk lirasına temas edeceğiz. Daha sonrasında gümüşe, G M S T R'ye ve gram gümüşe bakacağız. Yani Türk lirası bazlı ürünlere bakarken bir yandan da ons bacaklarının değerlemelerine bakacağız. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Aktif ve dinamik bir şekilde sizlerle beraber olma gayretindeyim. Olası fiyat tepkilerine ne noktaya doğru gelebileceklerini, düşüş seyri devam ediyor mu? Yani genel momentum ne yönde? Bunları konuşmaya çalışıyorum ve sizlerle beraber piyasayı izlemeye çalışıyorum. Sizlerden ricam da mutlaka yayınlarımızı beğenerek desteklerimizi eksik etmeyelim. Evet, şöyle bir piyasaya baktığımız zaman piyasalar cephesinde ne oluyor? Altın cephesinde gerileme devam ediyor. Şuradaki ikili tepe hattından beridir şu düşüş hiç hoşuma gitmedi. Ve şurada bakın yukarı yönlü giderken, şunu bir göstereyim. Yukarı yönlü giderken ne kadar düşecek diye pozisyon açan varsa hepsini patlattılar. Yani şurada baktığınız zaman şu bölgeden çıkan yükselişte hadi short pozisyon, hadi short pozisyon açalım vesaire derken herkesi patlattı. dört bin üç yüz seksen seviyesine kadar götürdüler. Akabinde buradan da tek günde çok sert bir mum geldi. Sonra piyasa bir denge bulmaya çalıştı. Devamı geldi. üç bin dokuz yüz elli sahası genel olarak takip ettiğim bir band. Bugün aşağısına bir fitil geldi. üç bin dokuz yüz elli sahasının üç bin sekiz yüz seksen sekize kadar. Bunun da teknik izahını yapmıştık. Dedik ki bakın teknik analizle beraber izleyip takip edeniniz varsa o zaman şöyle bir de, şöyle de bir bakabilirsiniz. Şu da bir imajdır. Bakın şöyle o düşüşler gelmeden önce yaptığımız. Bakın şuradaki tabloda bir sıkışan üçgen hattı var. Bu üçgen aşağı yönlü kırılabilir. Bu üçgen aşağı yönlü kırılırsa en azından üç bin sekiz yüz seksen seviyesine kadar bir gerileme görebiliriz dedik. üç bin sekiz yüz seksen ikiye tekabül ediyormuş. Altın en düşük üç bin sekiz yüz seksen ikiye kadar geldi. Yani şu hattı yakaladık ve buradan bu düşüş tepkisi de geliyor şu an. Yani genel olarak çok formasyonlara vesaireye falan takılmam. Yani altın gibi bir ürünü teknik analiz icaplarıyla biraz takip etmeye çalışıyoruz. Doğrudur ama tam anlamıyla ille de teknik analiz vesaire o formatları takip ederek değil ama şu an genel imajlar zaten neden zayıflıyor? Yani bu altın cephesini aşağı yönlü ittiren sebep ne? Fed faiz indirecek, altın uçmaz mı? Fed beklentilerin dışında olağanüstü bir faiz indirim rotasına gitmeyecekse tabii ki hayır, uçurmaz. Çünkü piyasa zaten biliyor Fed'in faiz indireceğini ve bunun fiyatlamaları zaten bu işin içerisinde. Öte yandan A B D ve Çin gerginliğinde ılımlı bir hava oluşma ihtimali yine aslında ticaret savaşlarında iyimserlik oluşması dolayısıyla aslında altın geriliyor. Buradaki gerileme hattı nerelere kadar devam edebilir? Özellikle şu dört bin kırklar üzerine yerleşmeden ne yazık ki çok iyimser bakmıyorum. Hatta şu günlükte hareketli ortalamaların üzerine tekrar yerleştiğini görmemizde büyük fayda var. O seviyeler neresiymiş? Şurası işte dört bin kırklar üzerinde yeni kapanışlar lazım.
Hatta ki bakın yine daha evvel de gösterdiğim yarın bir gün altın cephesinde çeşitli gelişmelerle beraber bizi dört bin yüz yetmiş dört bin iki yüz bandına kadar bile götürebilirler. Bunu da bir satış fırsatı olarak piyasa kullanabilir demiştim. Çünkü bir süre daha buralarda oyalanma görebiliriz. Altının şu an bize çizdiği önemli resimlerden bir tanesi yine daha evvel çizdiği resimden çok da farklı değil. Yani şurada, e, Nisan ve Eylül arasında geçen konsolidasyon sürecinde bu da burada haber akışlarının desteğiyle beraber biraz evvela düzeltmeleri tamamlayıp sonra bir yataya sarma işine girecektir diye takip ediyorum. O yüzden biraz altın cephesinin sessiz kalması mümkün görünüyor. Bunu söyledikten sonra kısa vadeli te- tepki odak noktaları neler? Zaten anlattık bunu ama dört bin yirmi ve şuradaki dört bin kırk, dört bin kırk sahaları üzerine doğru atak yapabiliyorsa biraz güçlendiğinden bahsedeceğiz. Şu an bütün kısa vadeli trendler negatifte. dört saatlikte şimdilik bakın bir iki yeşil mum var. Tam olarak dönüş olarak nitelendiremiyoruz. Bunu bir saatlikte bile takip ettiğim zaman bakın bir saatlikte Kaufman hareketli ortalamasına kadar gelmiş oldu. Şu Kaufman'ı bir saatlikte son düşüşlerden beridir geçemiyordu. Şimdi dok-, e, üç bin dokuz yüz altmış beş seviyesinde Kaufman üzerinde ise hiç geçemediği bir süper trend hattı var. O da bakın şu bizim düşen kanala tekabül ediyormuş. Neresiymiş? üç bin dokuz yüz seksen beş dört bin kıyıları. Demek ki buralara kadar gelse bir problem yok. Buralar üzerinde dört bin yirmi dört bin kırk üzerine doğru gidiyorsa güçlenme sinyali olur. Biraz böyle hadi son satışlar sonrasında biraz toparlanıyor diyebiliriz. Onun dışında şimdilik hala risk üzerinde devam ediyor. Bunu hakeza gümüş için de anlattık ama evvela altın demişken altını bütün kalemleriyle beraber bitirelim. Darphane altın sertifikasıyla başlayalım. Darphane altın sertifikasına dikkat dedik. Darphane altın sertifikası cephesinde satışların devam edebileceğini konuştuk. Yeni alım tavsiye etmedik ve şöyle genel resim itibariyle Darphane altın sertifikası altmış sekiz buçuk liralar aşağısında kaldıkça negatif bakıyorduk. Genel resim itibariyle günlük süper trend aşağısında dün bir kapanış geldi. Bugün de geldi. altmış beşler aşağısında evvela şu elli günlük fiyat hareketli ortalaması olan altmış üç lira seviyesi kıymetli bir bölge olacaktır. Buralarda bakın çok irrasyonel fiyatlamalar yapıldı. yüzde birlik altına tekabül eden darphane altın sertifikası sanki en yüksek gram altın fiyatlaması yedi bin yedi yüz yetmiş liraya çıkmışçasına fiyatlandı. Ve şimdi genel resimde altmış iki lira bile gelse altı bin iki yüz lira gibi bir seviyeyi gösteriyor. Yani ana resimde dediğim gibi hani burada darphane altın sertifikası makası çok açıldığı için artık dikkat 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 dedik. altmış beş buçuk liralardayız. Bu noktalara kadar gelindi. Belki fiziki dönüşüm o yüzde otuz makaslarının olduğu yerlerde çok daha fazla gram altın almaya fayda sağlayacağı, sağlayacağı için kıymetliydi. O dönem fırsat yayınları yaptık. Şimdilik yeni alım tavsiye etmemekle beraber şöyle baktığım zaman bakın altmış yedi yetmiş altmış sekiz ara tepkiler mutlaka gelir. Bakın altın üç bin sekiz yüz seksenden seksen doksan dolarlık tepki yapıyor. E zaten artık yüzde biri görüyorsunuz, yani yüzde biri kırk dolar bunun. yüzde iki yüzde üç oynaklık yapınca yüz dolarları konuşuyoruz. Pot büyüdükçe yüzdelik dilimlerin biliyorsunuz etki alanı da artıyor. dört bin dolarda yüzde bir kırk dolar yapıyor. yüzde beş gittiği zaman iki yüz dolar birden artmış oluyor. Yani artık hikaye değişiyor. Darphaneyi de önermiyoruz. Evet, gelelim gram altında ekran fiyatlamasına.
beş bin üç yüz kırk beş liralarda şuralara doğru gelebilir diyorduk. Bak evvela beş bin iki yüz seksen buralara kadar gelir diyorduk. Bak geldi. Burada bir destek bulmuştu daha önce. Bugün altına sarkar gibi yaptı ama tepki vermeye çalışıyor. Nereye kadar geri yükselebilir? beş bin dört yüz altmışa kadar. Hatta şurası bak beş bin dört yüz yirmi, beş bin dört yüz altmış buralara kadar giriyor gibi yapıp tekrar geri gelebilir. Yani burada biraz daha onsla paralel takiplerimizi yapmaya devam edeceğiz. Hakeza gümüş cephesi tam olarak elli günlüklere kadar geldi. Burada gümüşte de kırk sekiz dolar altmış sente kadar biraz daha tepki gelecek mi bakacağız. Ama ilk tepki odak noktamız kırk yedi yetmiş. Şuradaki kırk sekiz buçuklar, kırk sekiz yetmişler kırılıyorsa o zaman biraz yukarı yönlü atak görebiliriz. Yani piyasalar cephesinde yirmi günlükleri hızlı bir şekilde kıran, elli günlüklere kadar hızlı bir düzeltme yapan bir gümüş gördük. Gümüş daha kötü bir imaj çizdi. Altın cephesi de yine benzer bir imaj çizdi. Şimdi burada manipülatif bir tablo yaratacaklar mı? Ara tepkiler mutlaka olur ama bunu şu A B D-Çin ticaret görüşmeleri sonrasında yapılan açıklamalarda göreceğiz. Bakalım çizildiği kadar iyimser bir tablo var mı? Yoksa işler hiç de çizildiği gibi, aktarılmaya çalışıldığı gibi değil mi? Bunu takip ederek anlayacağız. Darphaneye baktık, gram altın cephesine baktık. Hala buralarda çok güçlü ve yüklü alımlar tavsiye etmemeye devam ediyorum. Kademe yapalım mı vesaire. Hani teknik göstergeler normalleşmeden açıkçası çok da tavsiye etmem. Bunu da söylemeye sık sık söylüyorum. Hani iş, böyle bir ekstra işiniz varsa falan, hani belirli yükselişler satış fırsatı olur. Şimdilik bakın totalde yüzde on üç, yüzde on dört kadar düşen bir altında karşı karşıya kaldık. Neredeyse son bir aydır alanlar maliyetini de taşıyorlar. Yani hikaye bu. Doğru yerlerde girdiysen problem yok ama doğru yerlerde girmeyip piyasanın gazıyla beraber o kuyruklar arasında kendini buluyorsan ve büyük bir yükselişi kaçırıyormuş korkusu geldiği zaman bunu kullanıyorlar. Yani iyimser haberler, hükümet açılması, peş peşe şunları bir sıralayıp biraz daha düşürmek isterlerse bunu yapabilirler. Tıpkı Trump'ın yükseltmek istediği zaman ateşin altına harladığı gibi buralarda da operasyon yapmaya devam edebilirler. Gelelim G M S T R ve yine benzer şekilde gram gümüşün ekrandaki değerlemesine. G M S T R'ye baktığımız zaman G M S T R'de de üç yüz seksen dokuz liraya kadar gelindi. Burada üç yüz seksen üç ve üç yüz altmış yedi mi? üç yüz altmış sekiz. Buralara kadar gelme işleri normal. Buralardan tepki alabilir işte. Yani buraları yakın izliyorum. Hani burada G M S T R'ye baktığım zaman G M S T R totalde yüzde on sekiz kadar düştü. Yani bu düşüşler yüzde yirmi bir, yüzde yirmi dört kanalına kadar gelebilir. Buradan da artık bir reaksiyon alır mı diye takip edebiliriz. İyi bir düşüş var G M S T R'de de. Ama dediğim gibi yani irrasyonel, çok hızlı ve sert bir fiyatlamaya doğru gittik. Ve burada şimdi bakın düzeltmeler de sert oluyor. Genel resimde şöyle bir baktığım zaman dört yüz dört yüz elli dolarlık bir düşüş altında gerçekleşmiş oldu. Gümüşte de hakeza bakın elli dört dolar, elli beş dolar kıyılarından kırk beş buçuk dolarlara kadar bir gerileme oldu. Yani burada az buz seviyeler değil bunlar. Evet.
G M S T R böyle. Bir de gram gümüşe bakmak istiyorum. Gram gümüşte iki bölge işaretledik. Bunlardan biri altmış liraydı. Dedik ki hatta bakın şurada elli günlük ortalama var altmış bir. Şuradaki bakıyorum altmış, şurası altmış bir otuz yedi. elli günlük kaçtı? altmış lira doksan dört kuruş, altmış bir diyelim. Yani altmış bir altmış ikilerde var bir seviye. Şurada yukarı yönlü hareketlerde altmış beşe kadar her hareket tepki hareketidir. O yüzden zaten bir tepki gelir mi diye bakıyorum. altmış dört altmış beşe doğru. Buraların üzerine yerleşmedikçe dikkat demeye devam edeceğiz. Asıl kritik bölgemiz bakın burada gram gümüşte elli beş lirada. elli beş altmış birer kademe alanı olabilir. Öyle de bir hareketlilik olursa bak totalde yüzde yirmi beş düşmüş oluyor gümüş. Bakalım burada hani altını biraz daha bastırmak suretiyle gümüşü aşağı doğru getirme işim olacak. Yoksa bu düzeltme tadında hareket daha sonrasında tekrar yukarı mı götürecek? Çünkü şu anda dönüşü oynuyorlardır muhtemelen. Biraz daha baskıyla short böyle yukarı yönlü pozisyonlanmaları, piyasa altın uçacak pozisyonlanmalarını yemeye çalışıyor olabilir. O yüzden fiyat baskısını biraz daha arttırma çabaları olabilir. Yakın izleyeceğiz. Yükseltirken nasıl kısa pozisyonları ya bu düşer biz de para kazanırız diyenleri patlattılarsa şimdi bu da çık-, bu çıkar diyenleri patlatmaya çalışıyorlar. Daha sonrasında fiyat bir dengeye oturacaktır bu pozisyonlar temizlendikten sonra. Şu an dengeye oturmuş bir görüntü yoktur. Tepki hareketleri yapan ama genel rotasını hala aşağıda tutan bir emtia sahası söz konusudur. Evet, şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın. Darphaneye de bir küçük bahis açmış olduk burada. Orayı da izliyoruz. Ta-, yakından takip ediyoruz. Bu haftayı genel gelişmeleriyle beraber izlemeye devam edeceğiz. Aktif olarak ara tepkiler mutlaka olur. Bir bakalım. Hani şurada ge-, genel olarak biraz daha kaldıraçlı piyasaların hışmına uğruyor bence. Gerek altın gerek de gümüş. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.